Şimdi masa üstünde gençler az önce kurulum yaptık. Ardından bakın masa üstümüze şöyle bir simge geldi. Programımızın kısa yolu. Bu programımıza tıklayıp açalım. İlk açtığınızda sizi böyle boş bir ekran karşılıyor. Burada menüler var. Burada sekmeler var daha doğrusu. Bu sekmelerin işimize yarayanlarını size göstereceğim. Neler var arkadaşlar? Project sekmesinde burada yeni bir proje oluşturabilirsiniz. Var olan projeyi açabilirsiniz. Daha önceden kaydettiğiniz. Daha sonra projeyi kapatabilirsiniz. Vesaire vesaire. Şimdi Edit sekmesinde ise klasik işlemler arkadaşlar. Undo ne demek? Geri al. Redo ileri. Cut, kes, copy, kopyala, paste, yapıştır. Unindent, indent arkadaşlar girinti. Indent selection seçime girinti ver demek. Seçim bir yeri seçiyorsunuz. Girinti ver dediğinizde biraz sağa doğru ittiriyor, yaslıyor. Unindent selection bunun tam tersini yapıyor. Copy from file dosyadan kopyala, dosyaya yapıştır. Burası böyle, diğerlerini kullanmıyoruz. Search'te arkadaşlar burada şimdi kodunuzu yazıyorsunuz. Daha sonra burada kodunuzun içinde herhangi bir şey arayacaksınız. Buraya yazıyorsunuz. Find in text files'a tıkladığınızda buluyor. Daha sonra Options'ta arkadaşlar oluşturduğunuz projenin özelliklerini görüyorsunuz. Hedef neymiş? Bakın buradan var target PIC 16F877A. Onun için include, şimdi biz PIC 16F877A'yı kullanacağız. Burada bir proje oluşturacağız ama şimdi bunu oluşturmak için öncelikle bunun arkadaşlar PIC 16F877A mikro denetleyicisinin belli başlı ayarları var, konfigürasyonları var. Bunları arkadaşlar siz hiç ellemiyorsunuz. Otomatik olarak bu kütüphaneden sizin yerinize çağırıyor. Tamam. Bu o yüzden bize büyük bir kolaylık sağlıyor. Yani tüm register'ları, kaydedicileri tek tek şöyle yap böyle yap gibisinden hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bu sizin yerinize bunu hallediyor. Bakalım. Burada başka önemli bir şey yok. Editor Properties. Arkadaşlar editör bizim şu ekranımız var ya. Buna editör diyoruz. Tamam mı? Şu boş bakın mouse'la gösterdiğim şu alana editör diyoruz. Buranın arkadaşlar belli özelliklerini ayarlayabiliyorsunuz. Mesela display'e gelirsiniz. Buradan görünüm. Buradaki yazı tipini, yazı boyutunu, bunun stilini, underline, altı çizgili, kalın, italik. Daha sonra bu temayı ayarlayabilirsiniz color scheme'den. Mesela Office XP yaparsanız OK diyelim. Bakın gördünüz mü teması değişti. Ya da buradan gelip display'den Windows XP desen bak yine değişiyor. Editörden arkadaşlar şu gördüğünüz alanla ilgili özellikleri ayarlayabiliyorsunuz. Color'dan şimdi belli başlı renklendirme şeyleri var bu seçenekleri. Siz onlara müdahale edebiliyorsunuz. Bunları uygulamaya başladıktan sonra gördüğünüzde daha net anlayacaksınız. Ama böyle bir şey olduğunu bilin. Yazının boyutunu arttırabiliyorsunuz, rengini değiştirebiliyorsunuz. Bunları bilin yani. Şimdi burada başka bir şey gerek yok. Compile menüsü arkadaşlar. Şimdi siz Ne yapıyoruz? Biz C dilinde kodumuzu yazdık. Dedik ki mesela butona basılınca LED yansın. Bunu güzel bir şekilde yazdınız. Daha sonra burada bizim bu yazdığımız kodu arkadaşlar mikro denetleyici ne yapamaz? Anlayamaz. Ne olması lazım bunun? Mikro denetleyicinin anlayabildiği bir dille ne olması lazım? Dönüştürülmesi lazım. İşte arkadaşlar compile dediğinizde, derle dediğinizde bu işlem yapılıyor. Compile dedikten sonra arkadaşlar sizde bu birden fazla dosya çıkarıyor oraya. Siz bunun bizim için bu hangisi önemli? Mikro denetleyicide kullanacağımız uzantısı hex olan. Neymiş? Hex olan. Uzantısı nokta hex varsa arkadaşlar bizim için mikro denetleyiciye yükleyeceğimiz program onun içinde. Bunları da başladıkça göreceğiz. Şu an bakın build ve build all yok. Gördünüz mü? Şu an yazdığımız projeyi derleyemeyiz. Çünkü daha bir şey yazmadık kodumuz. Vim menüsünde işimiz yok. Şu an sizinle bu kadar yeter. Şimdi gelelim yeni bir proje nasıl oluşturulur? Bakın arkadaşlar, PIC Wizard. Proje oluşturucu sihirbazına tıklayalım. Masaüstü. Öncelikle nereye kaydedeceğiz? Tamam. Masa üstünde ben burada bir klasörüm var mı? BDU, BDU projelere. Diyelim ki şuraya bir klasör oluşturalım önce. Daha düzenli olsun. 3 diyelim. PIC C anlatım. Dosyanın adında, projenin ana dosyanın adında main bırakmayın bunları. PIC C anlatım yapın. Kaydettiğin. Şimdi burada bana şunu soruyor bakın. Burada genel sekmesinde şurada bana hangi mikro denetleyici modelini kullanacaksın diyor. PIC'in hangi modelini? Biz arkadaşlar sizlerle hangisini kullanıyoruz? Aferin, 877A. Şimdi bu listeden PIC 16F877A'yı bulacağız. Hadi bakalım. Önce bir şöyle çıkalım. 12F 16C. Çok yaşa. Bakın 16F877A'yı gördük. Bulduk mu? Bunu seçtim. Arkadaşlar osilatör frekansımız bizim genelde uygulamalarımız için kaç olacaktı? 4 MHz. Şimdi 4 MHz kaç milyon hertz yapar? 4 milyon. Bakın burada 20 milyon hertz kaç yapar? 20 MHz. Ama biz 20 değil 4 istiyoruz. Bunun hepsini silelim. 4 milyon yazarsak ne yapar? Bana 4 MHz'lik bir osilatör frekansı verir. Peki osilatörüm arkadaşlar hangi osilatör türünü kullanıyordum? Kristal osilatörü. Tamam. Şuradan da kristal osilatörü seçeceksiniz.
Seçtik. Bakın burada ya da şurada herhangi hiçbir şey şu an için en başta ayarlamanıza gerek yok. Genel sekmesinde PIC modelinizi, osilatör frekansınızı ve sigortadan hangi osilatör tipini, yani kristal osilatör kullanacağını belirt, bırak. Diğer taraflar bakın Code Protected from Read. Size demiştim ya daha önce. Siz bu kodunuzu yazdınız, başkaları sizin kodunuzu çalamasın, okuyamasın diye engelleme var ya. İşte onu istersen şuraya tıklarsın. Ne yapamaz artık bundan sonra kimse? Senin kodunu okuyamaz. Anladık? O da buradan yapılıyor ama şu an için gerek yok. Şu 3 ayar yeterli. Okey diyorsunuz. Bakın varsayılan olarak bize şöyle bir ekran oluşturuyor. Şimdi gençler en başta şuna dikkat edin. Şu oluşturduğu bu hazır kodun içinde hep şurada hata veriyor bakın. Şu parantez burada açılmış, burada kapanmış ya. Belli ediyor bakın, kendi renklendiriyor. Görüyor musunuz? Önce bir büyütelim biraz. Ama bakın şurası fazla. Tamam mı? Noktalı virgül ve parantez fazla, göstereceğim onu. Önce edit şeyden neredesin? Options, Editor Properties'den, Display'den font size'ımızı arttıralım. 20 yapalım. Ne için? Sizler rahat görün. Oldu mu? Şimdi Compile menüsünden Build All diyorum bakın. Error 51. Gördünüz mü? Şurada diyor ki hata var kardeşim. Ben size dedim ya arkadaşlar, ilk açıldığında şurada hep fazladan geliyor. Bu yanlış. Normalde bakın parantez açılmış, burada kapanmış. Noktalı virgülle de satır sonlanmış. O yüzden şu gereksiz. Yani noktalı virgülü bunu sildiğimde bakın tekrar build oluyorum. Tamam. Ne diyor? Complete. No errors. Şunu gördüğünüzde sıkıntı yok demek. Tekrar yapalım. Complete tamamlandı. No errors hata yok demek. Anladık mı? Okey. Şu an projemi derledi. Benim hex dosyamı oluşturdu. Vesaire vesaire. Ama herhangi bir şey yapıyor mu şu an benim projem? Herhangi bir şey yapmıyor. Peki hangi dosyaları çıkardı dışarıya? Dedim ya birden fazla dosya çıkaracak. Hex dosyası vesaire. Gidelim bakalım. Şimdi nereye kaydettik? BDU. Neredesin? Şurada. İçerisinde BDU projeler, PICS'yi anlatın. Bakın gördünüz mü? Burada birden fazla şey var. Benim için hangisi önemli demiştim. Bakın türü hex dosyası. Gördünüz mü? İsterseniz bunu bir açıp bakalım. Notepad ile açalım. Gördünüz mü? Alın size hex dosyası burada. Bunu ne yapıyoruz arkadaşlar bu hex dosyasını? Başka bir program aracılığıyla neye yükleyeceğiz? Bizim PIC 16F877A mikro denetleyicimizi yükleyeceğiz. Daha sonra çalıştıracağız. Anladık mı? Tamam. Bir proje oluşturma bu kadar. Daha sonra devam edeceğiz.